Saatte şeyden ayarlayacağız kanka.
Beni, beni Belçika'ya gönderdiler. NATO'ya.
Güzel. Bize bayağı uzak yapmış.
Evet öyle oldu.
NATO karargahı.
İsken
Yukarıdaki solar panelleriyle, yine solar panelleriyle kendi sıcak suyunu kendisi üretebiliyor. Yani gerçek anlamda çevreye minimum etkisi olan bir e, gemi, gemimiz. Burası F ileri bir X L F cihazı, son model bir cihaz. Bu sayede denizden çıkan her eserin tüm kompozisyonunu öğrenebiliyoruz. Ee, gemi e, içinde bir e, multibeam sonarımız var. Multibeam sonar geliyoruz. Zaten koordinatları, her şeyi e, hemen alınabilecek bir noktada. Bunları bulduktan sonra, yani bir form bulduktan sonra e, Çağlar hocamız, yardım doçent doktor üniversitemizden G I S e, yöntemiyle bir forma ulaştırıyor.
Evet, haritalandırıyoruz. Atıklarımızı da haritalandırıyoruz. Bir veri tabanı oluşturuyoruz.
Ne yaptın Tanju?
Ve e, bilimin kullanımına sunuyoruz.
Altı arkeolojisi için gerekli olan ne kadar teknoloji varsa e, robotlarımızdan ileri düzey multibeam sonarlarımız.
E, bu yarattığımız değerin karşılığı da e, daha farklı seviyede, daha e, üst seviyede yapmaya çalışıyoruz. Tabii tarım biliyorsunuz medeniyetin aslında başlayan en se- e, temel sektörlerinden bir tanesi.
Deniz altında dağılış haritaları, işte sıcaklık haritaları, şöyle nerede daha fazla balıklar yoğunlaşıyor, nerede seyrelen, seyreliyor. Ondan sonra şeyle bir ilişkisi.
Çok güzel, çok güzel bir periyot oldu bu açıkçası, açılış etkinliğiyle birlikte. Değerli konuklarımız vardı, değerli yöneticiler, değerli konuklar, sivil toplum örgütlerinden paydaşlarımız vardı burada. Onlarla birlikte güzel bir etkinliği geçirdik. Oldukça mutluydu, oldukça heyecanlıydı. İçeride hem Hakan hocamız hem de ekibiyle birlikte de değerli bilgiler aldık. Bas, basınç odasından tutun, kamerayla izleme sisteminden tutun, diğer teknik detaylarla ilgili güzel bilgiler de aldık. Umuyorum ki bu gerçekten üstün özelliklerle, yeşil e, enerjiyle, e, çevreye duyarlı bu gemiyle, araştırma gemisiyle çok iyi projelere, çok iyi bulgulara, çok iyi buluşlara imza atacaktır diye e, ümitle bekliyoruz. E, tabii çok farklı alanlarda e, faaliyetimiz var. Kendimizi farklı alanlarda bilinir kılmaya özen göstermeye çalışıyoruz. İsmimizi yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Son on yıldır Türkiye'de U P L ismiyle biz var olmak, e, var, var oluyoruz ve var olmaya da devam ediyoruz. Kendimizi kendi kültürlerimizle bir şekilde bağdaştırmaya, e, bağdaştırmaya çalışıyoruz. Özen gösteriyoruz. Özellikle bilinirliği arttırmak adına, ismin e, bilinmesi adına. E, tabii U P L olarak ismin e, gemide olması, e, ömür boyu bir özellikle anılıyor olması bizi mutlu edecektir. Burada tabii gerçekten bunu, bu imkanı bize sağlayan C E O'muz Bay Jay Shroff'un büyük katkısı var burada. O network'ünün getirdiği, ülkeyi sevme, sevmesinden kaynaklı çıkardığı bir projenin sonucu bu. Biz de bunu alıp sahiplenip olabildiğince gücümüzün yettiği ölçü, ölçüde değer katmaya, bu değeri yeşertmeye devam ediyoruz biz de.
İlk önce şöyle başlayayım. U P L dünyanın en büyük beşinci e, gıda sektöründe, tarım sektöründe olan bir firma. Bu e, sosyal sorumluluk projesinde U P L gemisinin isim sponsorluğunu almamızda onlara gurur duyuyoruz. Bunun iki tane anlamı var. Bir, bir Türk olarak, iki de dünya mirası, kültürel mirasına katkısından dolayı. Bu gemi, e, hocamız daha demin belirtti, dünya, yani Türk dünyadaki en eski batıkları, üç bin altı yüz yıllık ve dört bin yıllık batıkları araştırmalarını yapıyor. Aynı Göbekli Tepe gibi buradaki e, denizaltı araştırmaları son derece önemli. Tarımla olan ilişkisi de bu denizlerde binlerce yılından beri e, tarım ürünleri e, ticarete yapılıyordu. Günümüzde bile düşünürseniz şu anda Rusya-Ukrayna savaşından bile milyonlarca ton tarım ürünleri e, gene aynı bu denizlerde ticarete yapılıyor. Önemli olan yer altındaki daha dokunulmamış, e, belki de yüzde seksen doksanı hiç dokunmadan bugüne kadar kalmış ürünleri, e, kültürel mirasımızı yeryüzüne çıkarmak ve bunu e, binlerce yıl çocuklarımıza ve ülkemize, dünyadaki kültür mirasına kazandırmak. Hocamız bahsetti bilmiyorum ama bu projeyi aynı zamanda UNESCO destekliyor, aynı zamanda ICOMOS destekliyor, bizim gibi e, firmalar destekliyor. Tarım sektöründen e, e, Denizaltı arkeolojisine destekten dolayı da biz çok çok mutluyuz. Çok mutluyuz. Yani ben hem bir Türk olarak çok mutluyum hem de bir dünyaya katkı olarak çok mutluyuz. Her şey bir hayalle başlıyor ama hakikaten sona eriyor. Bir de en önemlisi şu, dünyanın en büyük ikinci arkeolojik gemisi, kazı gemisi ama dünyanın en modern olanı. Bir de hocamız bahsetti, aslında bence en önemli şey, dünyanın her yerinden öğrenciler gelecek. Doktoralarını ve masterlarını burada yapacaklar. Burada eğitimlerini alacaklar. Sadece Türkiye değil, dünyanın her yerinde bu çalışma yapacağız. Bu gemi dizayn olarak baktığınızda aslında sadece Türkiye değil, Akdeniz'de, hatta Akdeniz'in dışında birçok denizin olduğu yerde arkeolojik kazılarda bulunabilecek kapasitede. Bundan dolayı da sadece Türkiye değil, dünyadaki kültürel mirasa bir destek olarak düşünüyorum.
Son noktada yirmi beş sualtı arkeoloğu, yüksek lisans ve doktora öğrencisini konforlu bir şekilde konuk edebilecek e, rahatlığa bu gemi vasıtasıyla U P L isimli araştırma e, ve kazı gemimiz vasıtasıyla ulaşabildik. Gemimiz üst bir teknolojiye sahip. Yani üzerinde multibeam sonarlar, dual beam sonarlar, yan taramalı sonarlar, e, bilinen her türlü sonar teknolojisine sahip. beş yüz metreden üç boyutlu görüntü alabilen, aldığı görüntüleri robotlarla inceleyip hatta robotlarla kazı aşamasına gelen bir gemiden bahsediyorum. beş kişilik bir basınç odasıyla dalıcıların emniyetini de sağlamış. İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi ile birlikte aynı zamanda sualtı tıbbı ile ilgili bilimsel araştırmalar yapan bir ekip bu gemide görev yapıyor.
Ekiple aşağı yukarı bir yıldır beraber çalışıyoruz. Çok büyük bir keyif, çok büyük bir onur ekiple çalışmak. Gemi çok nitelikli, çok donanımlı. Beraber çalıştığımız insanlar da hem arkeolojiye hem denizcilik alanına çok hakimler. Ben inanıyorum ki çok güzel, çok değerli işler yapacağız hep beraber onlarla. Gerçekten çok gururluyum, çok mutluyum ekibin bir parçası olduğum için. Gemi söyledikleri kadar var gerçekten. Hem mekanik anlamda hem elektronik anlamda çok donanımlı. Hem derin sularda arama yapabileceğiz. Hem önceden çıkarmakta zorlandığımız yükleri çıkarmak için gerek robotlarımız gerek vinçlerimiz, donanımlarımız var. Dahası basınç odamız aşağıda. Hem daha derinlere dalmamıza hem daha emniyetli dalışlar yapmamıza olanak sağlayacak. Dediğim gibi çok güzel işler yapabilecek bir gemi böyle.